Halk arasında diş teli olarak bilinen e, sabit ortodontik apareyler yani braketler ve teller, e, dişlerin tüm yönleriyle düzeltilmesi için kullanılan sabit apareylerdir. Yani bunlar dişlerin üstüne yapıştırılırlar ve çıkartılmazlar. Hastalarımızdan da çıkartmamaları, yani bunları kopartmamalarını bekleriz. E, bunlar çok sert gıdalarla kopabilecek şekilde yapıştırılırlar dişlere. Yani çok kuvvetli yapıştırıcılar kullanmıyoruz. Daha çok biyolojik yapıştırıcılar kullanıyoruz. Bunun da sebebi tedavi sonrasında bunların çıkartılabilmesini sağlayabilmek. Bunu mümkün kılabilmek. Aksi takdirde çok iyi yapıştırıcılar kullanabiliriz. Ama tedavi sonunda bunları çıkartamayız. O zaman da dişleri kesmemiz ya da dişleri aşındırmamız gerekir. E, diş telleri, e, braketler, e, ark telleri dişlerin uzayın üç yönünde düzeltilmesi için kullanılan apareylerdir. E, her türlü ortodontik tedavide, her türlü ortodontik sorunda e, kullanılabilirler ve e, kısa ya da uzun süren bütün bu ortodontik tedaviler sırasında dişlerin üzerinde kalırlar.